Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda borsamızı değerlendireceğiz. Borsamızda neler oldu, neler olabilir süreci bir yorumlamaya çalışacağız. Ara analizlerde bahsettiğimiz bu 4490 ile pardon 5490 ile 5560 arası gri alan iki kez test edildi. Bakın daha önce de buradan bir satış gelmişti. Burası direnç olarak çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Yükselişlerin devamı için biz şunu söylemiştik. 5560'ların üzerinde en az 2 günlük bir kapanış alması lazım. Yani gün kapanışı. Şu bölgenin arkadaşlar fiyat bu bölgenin üzerine geldiği zaman bu bölgenin desteğe dönüşüp fiyatı yukarı gönderdiğini görmek lazım. Yeni yükseliş ya da yükseliş hareketinin, aşağıdan gelen yükseliş hareketinin devamı için. Ama burada iki defa satış geldi bakın. Ve buradan bir red yemiş olduk. Aşağıda şimdi şu 5370. 5370'in altında eğer 4 saatlik kapanış alırsak arkadaşlar yine aşağıdaki 5300'de yani şu kırılan trendin retest bölümü, yani bu bölgeleri deneme ihtimalimiz tekrar doğabilir. 5370'in altındaki 4 saatlik kapanışta aşağıda 5300 ile 5240 arası bir destek bölgesi. Peki fiyat buralara geldi. Buralara destek buldu. Buradan tekrar dönerse o zaman tekrar yukarı, yani şu bölgeyi tekrar deneme ihtimalimiz olabilir. Ama 5240'ların da altında 4 saat ve günlük kapanış alırsak bir bozulma görüntüsü oluşur. Yani işler bozulmaya başlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani yükseliş hareketinde bozulma olur. Aşağıdaki tekrar 5100 ile 5000 arasındaki banda kadar geri çekilme ihtimali oluşur. O zaman şöyle takip edeceğiz. 5240'ın altındaki gün kapanışı bizim için ilk bozulma sinyali olacak. Aşağıdaki psikolojik destek bölgesi 5100 ile 5000 arasına kadar da çekilme olabilir. Yani şu bölge kırılırsa. Ne dedik? 5370'in altında ilk olarak bu bölge test edilir. Ve burada destek bulursa tekrar yukarı bandı deneyebilir. Burası kırılırsa o zaman bir alt banda gelir arkadaşlar. Peki 5000'leri de kırarsak, 5000'lerin altındaki günlük ve haftalık kapanış o zaman arkadaşlar bir zafiyet oluşması, yani işlerin kötüye gittiğini bize söyler. Aşağıdaki işte 4700, daha da aşağıdaki 4400 ile 4500 arasındaki bantların denenme ihtimalleri de doğar. 5000 psikolojik rakam olarak çok önemli arkadaşlar. 5000'in altında günlük ve haftalık kapanış özellikle ciddi bir bozulma sinyali olarak karşımıza çıkar. Aşağıda da dediğim gibi 4700, daha da aşağıda 4400 ile 4500 arasındaki destek bantları takip edilir. Şimdi isterseniz şöyle göstereyim o bölgeyi de ben size.
Şurası zaten bizim son bölgemiz değil mi? Yani 4400'lerin altında da net haftalık kapanış alıyorsak arkadaşlar bilin ki çok ciddi bir zafiyet var ve aşağı yönlü 3600'lere kadar bir düzeltme hareketi ihtimali oluşabilir. Bunu ısrarla her hafta söylüyoruz ama bunun koşullar olması lazım değil mi? Yani koşullar bize fiyat söylüyor arkadaşlar neyin ne olacağını. Şimdilik görüntü fena değil ama burada dirençten geri döndük. Tekrar aşağıdaki destek tutacak mı tutmayacak mı? 5370'in altında 4 saat kapanışta bir alt bölgeyi takip edeceğiz. Şurayı takip edeceğiz arkadaşlar. Şayet bura tutuyorsa tekrar fiyatı yukarı gönderiyoruz. O zaman sorun yok. Tekrar yukarıdaki bölgenin kırılıp kırılmadığını göreceğiz. 5560'lar eğer kırılırsa, şayet 5560'ların üzerinde 2 günlük kapanış, üzerine hafta kapanışı da yapabilirsek arkadaşlar, o zaman tekrar 5900'lere kadar bir alana gitme ihtimalimiz var. Bunu hep söylüyoruz borsamızda. 5240'ların altındaki gün kapanışlarında 5100 ile 5000 arasındaki psikolojik destek, 5000'in altında da artık gün kapanışı ve üzerine özellikle de haftalık kapanış alırsak bu çok büyük bir zafiyet demektir özetlemek gerekirse. Bir de dolar bazında inceleyelim. Onu da zaten her hafta aynı şeyi söylüyoruz arkadaşlar. Artık rakamlar yani bölge çok fazla değişmediği için aynı şeyleri söylüyoruz ama yine de isterseniz dolar bazında da bir inceleyelim. Dolar bazında ne demiştik arkadaşlar? Trend kırılması. Evet, trendi hem TL bazında hem dolar bazında kırdık. Yani şu trendin kırılması önemliydi. Tekrar kırdığı trendi denemeye gelebilir. Bu da TL bazında zaten 5300-5240 arasındaki banttı yani. Buralara tekrar gelip, değil mi? Yani ihtimal buralara gelip buralarda destek bulup tekrar dönerse arkadaşlar, o zaman hedefimiz yani şu yukarıdaki bölge olacak ama işte bu da TL bazında 5900 lira tekabül ediyor. Piyasaya herhangi bir haber düşmezse, teknik olarak teknik göstergeler bize teyitlerini verirse. Tekrar arkadaşlar şu 260'ların altına inip gün kapanışı ve haftalık kapanış alıyorsa ne dedik? Zafiyet başlar. Aşağıda da 240 var. 240'ın altında da bir hafta kapanış alırsak çok ciddi bir zafiyet ve fiyatın aşağıdaki 200-190 arasındaki bölgeye kadar gitmesi ihtimali doğar. Bunu ısrarla her zaman söylüyoruz. Yani zaten iki ihtimal var. Ya yukarıdaki bölgeye gideceğiz ya da aşağıdaki bölgeye gideceğiz. Ama bunun için değil mi, koşullar ne yönde oluşacak? Bunu takibini yapmak gerekiyor. TL bazında 5560 üzerinde 2 günlük kalıcılık ve üzerine haftalık kapanış bizi ihtimal yukarıdaki 5900 bandına, dolar bazında da 312 ile 325 arasındaki bölgeye götürür. 4900'lerin altında pardon 5400'lerin altındaki haftalık kapanış, yani bu da 240'lara tekabül ediyor dolar bazında. Bunun altındaki haftalık kapanışta bizi aşağıdaki 200-190 bantlarına kadar götürür. Bu da TL bazında 3600'lere kadar düzeltme olur. Yani aslında işin özeti bu arkadaşlar. Önümüzdeki süreç hangisine evrilecek, bunu takiple geçecek. O zaman destek ve direnç bölgeleri takip edilmeli. Alınacak onaylara göre de strateji belirlenmeli diye borsamızla ilgili özetimizi yapabiliriz arkadaşlar. Evet, borsa analizi bu şekilde. Borsada işlem yapan arkadaşlara bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.